Şimdi S P K'nın bildirimini okuyalım. Sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Sıradaki hissemize bakalım. Aşağının önlemini almak ne demek? Stop loss koymak demek yani. Stop loss koyabilirsin. Zarar kes. Gelebileceğini düşünerekten stop loss'la yukarıyı bekleyebilirsin demek. Endeks malum. Ya da yeni alıcıysan, yeni alıcısın mesela. Ee, oraya kadar gelebileceğini düşünerekten paranın hepsini kullanmayıp teminat olarak oralara para ayırabilirsin. Yani ben mesela ne yapıyorum? Ben direkt orayı bekliyorum mesela. Direkt orayı bekliyorum ama ben sadece bu hisseyi beklemiyorum ki. Ben altı yüz tane hisse bekliyorum. Hangisi gelirse dediğim yani. Yani bir hisseye takılı kalmıyorum ben. altı yüz tane hisseden illaki gelen oluyor yani. Yani zaten çoğu dediğim gibi oluyor zaten. Çoğu geliyor, merak etmeyin. Merak etmeyin, çoğu geliyor. Yani alırken kazanacaksınız arkadaşlar. Alırken, alırken kazanmak lazım. Alırken kazanmak lazım. Şimdi biz satarken kazan-, kazanmaya alışmışız. Alalım hemen çıksın satalım. Öyle değil. Alırken kazanırsan hem kendini zarardan korumuş olursun hem de karını daha fazla artırırsın. Ne demiştik? dört liradan alıp beş liraya satmaktan ziyade üç liradan alıp beş liraya satmak daha fazla kar getirir. Yani o da kârdır yani. Evet. Yeter ki alacağın, satacağın yerleri iyi analiz etmek gerekir. Yani o, o önemli arkadaşlar. Evet. Peki sıradaki hisseden devam ediyoruz. Sıradaki hisseden devam ediyoruz. Evet, şu like'larımızı bir arttıralım arkadaşlar bu arada. Ben de bir, biraz dinleneyim. Sonra devam edelim. Evet. Beğenilerimizi arttıralım arkadaşlar. Şöyle bir üç yüz var. üç yüz direncini kıralım. Kendi kendine gider zaten o. Devam eder. Twitch'ten ne yazmışlar arkadaşlarımız? Bera'ya baktık. Evet, Bera'ya baktık. Rica ederim. Sıradaki hissemiz ne olsun arkadaşlar? Saat de bir olmuş maşallah. Kervan. Kervan'a ne zaman bakmışız bir bakalım. on dört Ekim'de bakmışız. Tamam, kervana bakalım. Kervana, evet, kervana bir bakalım. Kervan'a bir bakalım arkadaşlar. Şimdi S P K'nın bildirimini okuyalım. Kervan'la devam ediyoruz yolumuza arkadaşlar. Evet, kervan hissesinde devam ediyoruz. Nokta atışlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Hepsi nokta atışı. Hepsi dediğimiz gibi olmuş. Yani. Peki. Kervan hissesinden devam ediyoruz dedik. Şöyle bir bakalım. Evet. Kervan hissesi zirve görmüş. Geri çekiliyor. Kaçı görmüş burada? iki elli. Maşallah. Kervan'a biz ne demişiz? Kervan'a en son on dört Ekim'de bakmışız. Ha, o zaman düştükten sonra herhalde değil mi? Öyle mi? yedi gün önce.
Kervan'a zaten buraya kadar gelebilir demişiz. Burası güçlü desteği ama zayıf yani hisse. Evet, kötü destekleri var. Bir bakalım. Kervan, Kervan ne görünüyor? Orada bakarız dedik herhalde. Çünkü çok sivri yükselişleri ve düşüşleri var arkadaşlar bu hissenin. Dikkatli olmak lazım abi bu tip hisselerde. E, ne demişim? iki doksan ne alakaya? bir altmış, bir elli demişim. Ha, bir elli tamam. bir elliye kadar gelebilir demişiz. E, başka bir şey demiş miyiz? Yani muhtemelen orada bakarız demişiz. Çünkü orası güçlü desteğiydi. Orayı da kırmış arkadaşlar. Kırmış. Ya kırabilir. Spekülatif kayabilir. Gelebileceği seviyeleri olabilir tabii ki de. Çünkü hissenin arkadaşlar hareketleri bu şekilde. Bakın burada zirveyi de yapmamış. Bir bakalım kervanın e, endekse göre bakalım. Ne görünüyor? Endeks bazında ne görünüyor kervan? Şöyle bir açılsın. Evet. Şu anda nötr görünüyor arkadaşlar. Nötr görünüyor. Ee, yani artık düşmüş, güzel düşmüş. Tepki alımı yapabileceği yerlere yakın seviyelerde olsa da hala aşağıya geri düşüşü olabilecek seviyeleri var gibi arkadaşlar. Ben şöyle bakışla gördüm. Mevcut endekste de zaten geri çekilme var. Ben şöyle bir bakış attım, gördüm. Çünkü kırmış buraları. Tepki alımı yapabilir buradan. Bir şey diyemem ama hedef görmüş sonuçta. Şimdi bakın arkadaşlar burada bunun bir direnci vardı. Bu burayı gördü. Şimdi burayı kıramadı. Zaten gidebileceği güçlü dirençti burası. İleride olabilir. Daha güzel seviyeler olabilir ama şu anda mevcut endekse göre şu anda ben şunu görüntülüyorum. Bakın burayı kıramadı. Şurada bir desteği var. Burayı da kırmış aşağı. Kırmış. Şimdi bunun biz alıcılı yerini tespit edeceğiz. Bir saniye ben şunun trendini bir çizeyim. Trendini bir çizeyim bir saniye. Burası güçlü desteğiydi. Burayı da kırmış bakın. Panik satışın işte panik satışın e, durumunu görün arkadaşlar. Panik satış çok tehlikeli. Buraya kadar gelebilir. Bir saniye bunu da teyit edeceğiz. Şurası görünüyor mesela. Burası güçlü. Şurada da desteği var ama hani orada mı tutulur, burada mı tutulur? Performansı zayıf ama onu söyleyeyim yani. Yani şey değil yani. E, tepki alımı yapabilir ama hala aşağıda gelebileceği seviyeleri olabilir. Endeks de zayıf zaten. Ee, evet. Şimdi şöyle yapacağız buna bir saniye. Güçlü alıcı desteğinin olduğu yeri tespit etmeye çalışacağız arkadaşlar.
Buradan başlamış bunun filmi arkadaşlar. Buradan başlamış hemen hemen. Buralardan başlamış. Şurası var. Şuradaki trendi kırmış. Şurası nereye denk geliyor? Burası buraya denk geliyor. Şuraya denk geliyor. Ha, burada güçlü desteği var. Tamam. Şurası, şuradaki destek güçlü arkadaşlar. Burada tutunma ihtimali yüksek. Yüksek burada. Tepki alımı yapması da muhtemel. Ee, öyle görünüyor. Ee, ama güçlü desteği burada var. Yani kayabilir buraya kadar da. Buraya kadar önlem alınması lazım. İki tane destek kalmış arkadaşlar. Burası çok güçlü. Şurası çok güçlü. Burada da tepki alımı yapabilir ya da hisse yumuşayabilir biraz daha. Evet. Ee, onu gördüm. Başka ne görünüyor? Başka ne görünüyor? Bir de bakın şöyle yatay trendde bakılırsa şöyle bir saniye. Evet, burası ve burası. Burası güçlü. Burada sıkıntı yok ama şurada kayabileceği bir seviyesi daha var. O da arkadaşlar bu grafikte herhalde bakamayacağız. Şöyle ufak bir değişiklik yapayım grafikte bir saniye. Ufak bir değişiklik yaptım. Tam burasını gösteriyor. Bütün işaretler burayı gösteriyor arkadaşlar. Burası güçlü. Şurası. Burada da desteği var. Şurası güçlü bakın. Burası güçlü. Burada destek yapmış yalnız mevcut seviyesinde. Burası da güçlü görünüyor. Tamam. Şurası ve alt seviyesi. Tamam arkadaşlar, konu belli. Konu belli. Şimdi düzeltelim tekrar grafiği. Evet. Şuradaki spekülatif hareketleri de alırsak. Burada çok güçlü destek seviyesi var arkadaşlar. Bunun hepsi kesiyor bakın. Hepsi kesiyor. Yani burada yüzde kaça kadar geri çekilmesi olabilir diyor daha. Sanırım bir tabana yakın ya da taban ya da tabana yakın bir geri çekilme olabilir. Oradan tekrar tepki alımı yapabilir. Tepki alımı yaparsa ne olur? yüzde yirmilere kadar yapabilir gibi görünüyor. Orayı kıramazsa tekrar geri çekilebilir vesaire. Endeksin durumu da önemli arkadaşlar. Ben şurada bir yüzde on gördüm ama bana kalırsa spekülatif olarak şu yüzde yirmiye kadar önlem alınsa fena olmaz. Çünkü orası daha güçlü arkadaşlar. Yani yüzde on da güçlü ama yüzde yirmiye kadar da endekste de şimdi zayıflık devam ediyor ya. Onunla alakalı olabilir. Şimdi endeks çok güzel toparlar, yukarıya yükseliş yaparsa o zaman beklenmeyebilir yani. yüzde ona yakın beklenebilir de onun altında beklenmeyebilir gibi. Performansı ne dedik? Zayıf dedik yani, zayıf. Şimdi yüzde onu bir yazalım oraya. Burada da desteği var ama yüzde on, bir on beş, bir on beş görünüyor bir kere. Orası güzel. Güzel desteği. Orayı bir yazalım bir saniye. Kervan yeniden yazalım.
Yani artık gelmiş yani düşmek istediği yerlere gelmiş. Ben bir bir on beş gördüm. Orası güzel. Güzel yani güzel ama e, endekse bakarsanız endekste farklı bir durum olursa endeks kaybından dolayı e, yüzde yirmiye kadar olabilir gibi görünüyor. Yani orası da şuralara denk geliyor zaten. Burada güzel desteği var. Hani fazlası yani fazlası bu olabilir gibi görünüyor. Buralar güçlü artık yani. Güçlü. Şuralar bakın. Güçlü. Şimdi ben bir de ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hisse buradan bile dönebilir gibi gördüm. Yani burada spekülatif düşüp işte yani e, örnek veriyorum hani sabah tavan açılıp taban açılıp daha sonra tavan yapıyor yani. Öyle bir durum yapabilir gibi geldi bana. Bir taban yapar sonra tavan yapar. Yani aslında burası destek seviyesi ama tabanla açılıp o şekilde yükseliş yapabilir. Bilginiz olsun. E, yani yüzde yirmiye kadar önlem alınsa sanki kafi gibi, ben öyle gördüm. Evet. Ben öyle gördüm. Ee, başka da bir şey görünmüyor zaten. Başka da bir şey görünmüyor şu anda. Şurası kesiyor işte burası. Yani yüzde yirmiye kadar alınsa yeterli olur. Ee, bir bakayım. Burası yüzde yirmi mi? Evet. Yalnız e, tabii ki de tepki yükselişi yapabilir. Tepki yükselişinin arkadaşlar direncine gider. Kıramazsa geri gelebilir yani. Yeni bir yükseliş diyemeyiz şimdi biz ona. Şu anda endeks düzelmeden yeni bir yükseliş diyemeyiz. Ben bunları yazayım. E, yüzde yirmisine görünüyordu. bir on beş mi görünüyordu? Yok, bir lira, bir lira. bir sıfır beş. bir lira bir sıfır beş. Ya bakın şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. bir on beşler çok güzel, çok güçlü ama endeksle alakalı bir problem olursa şunu ayrı yazayım. Ayrı yazayım bunu. Çünkü endeksin durumuna bağlı. Yani ben şu anda sizinle birlikte olmadığım için sürekli endekste bir çöküş, bir böyle ciddi manada bir problem olursa o zaman yatay endekse göre bir on beşe kadar görünüyor ama öyle bir durumda bir liraya kadar. Yani endeksle alakalı bir problem de olursa onun da kaybını yaparsa bir liraya kadar görünüyor. Başka bir şey görünmüyor şu anda. En kötümser seviye. bir on beş güzel aslında. Güzel, inşallah oradan döner. Buradan da dönme ihtimali var. Buradan şöyle dönme ihtimali var. Taban yapıp o şekilde yükselebilir. Yani başlangıçta taban yapıp o şekilde yükselebilir. Orada da bir yüzde on yapıyor zaten. yüzde on gibi bir rakam yapıyor. O da bir on beşlere denk geliyor zaten. Yani öyle bir durum görünüyor. Tepki alımı yapabilir. Tepki alımı yaptı diyelim. Nereyi görebilir arkadaşlar? Tepki alımı yaptı. Nereyi görebilir? Ona bakacağız şimdi. Mesela bu hisse tuttu buradan ya da yani bir on beşlere falan düşüp yani bir on beş ve altına düşüp şey dönüş yaparsa bir on beşi direnç yapar zaten de. Trendi şu arkadaşlar, bakın muhtemelen buradan dönecek. Buradan tepki alımıyla e, şu direnci görebilir. Bilginiz olsun. yüzde otuza kadar. yüzde otuza kadar da direnci var. Bilginiz olsun. E, yani şöyle ki bir yetmiş. Yani bir yetmişlere kadar burada direnci var arkadaşlar. bir yetmişlere kadar tepki alımını yapabilir. Daha sonra tekrar geri çekilebilir vesaire gibi durum olabilir. Orada bakarız tekrar. bir yetmişten spekülatif olarak birazcık daha fazla yapabilir belki. Şurası var. Ee, belki şu şuradaki hareketi yapabilir. Yani o zaman da ne olur? bir seksenler falan olabilir belki yani. Evet. Yani tepki alımı buralar gözüküyor arkadaşlar. bir yetmiş. bir yetmişi ben yazayım da. Evet. Ya bir on beş ve bir yetmiş arasında dönüyor ise e, aşağıda da arkadaşlar bir liraya kadar gelebileceği seviyesi olma ihtimali var. Oraya da para ayırırsa fena olmaz. Evet. Burası da kesiyor ya. Burası da kesiyor. Ya ne bir lira diyebiliyorum ne bir on beş diyebiliyorum arkadaşlar. Muhtemelen endeksle alakalı problem olur. O zaman gelebilir. Tedbirli olmanızda fayda var. Bana kalırsa ben e, hani e, bir liraya kadar önlem alırdım. Endeks baktım dönüyor filan, güzel bir şeyler oldu. O zaman bir lirayı beklemezdim. Yani bir on beş diyebilirdim. O biraz endekse bağlı orada. Endeksin durumuna bağlı. Evet. Yani. Şimdi kervan bu şekilde arkadaşlar. Fazla söylenecek bir şey yok. Ee, kervana daha önceden de söylemiştik zaten. Geri çekilmesi var. Yalnız bu hissenin ileride tabii ki de yükseliş olabilir. Endeksle alakalı bir durumda daha fazla yükseliş yapabilir. Bu hisse panik satış yiyor arkadaşlar. Bundan dolayı biraz da e, sıkıntı yaşıyoruz analizinde. Çünkü panik satışla dolayı bu hisse panik satışıymış anladığım kadarıyla. E, ondan dolayı zaten hani kayma olabilir destek seviyesinde. Kervana biz zaten daha önceden ne demişiz biliyor musunuz? Kervanın ileride gitmek istediği seviyeleri vardı. Hep yükselişteydi bu hisse. bir elli demiştik, gitti. Değil mi? Bir sonraki çalışmasında iki doksan görmüşüz. Ama gidememiş oraya işte. Yarıda, git, yarıda kesilmiş. iki doksana gidememiş. iki elliyi mi gör? Bir dakika, kaçı görmüş? iki kırkı görmüş. Burada direnci varmış arkadaşlar. Ee, geçememiş. Aslında burada e, gidebileceği, yükseliş yapabileceği seviyeleri vardı. üç liraya kadar. O zaman iki doksan da şimdi üç liraya kadar. Şöyle bir durum olabilir. Yani ileride bu geri çekilmenin önlemini alıp ileride bu yükselişler tekrar beklenebilir arkadaşlar. Yani öyle bir durum var. Öyle bir durum var. Yani buradan tepki alımı yapar, yükselir, sonra tutar gelir bir liraya. Ondan sonra tekrar yükselebilir. Yani fazla düşüşün falan e, hani kafaya takmıyorsanız endekste ileride iyi olursa inşallah bu hissenin tekrar e, yükseliş yapıp ileride gidebileceği seviyeleri var. Ama zaman isteyebilir bu. Ona bir şey diyemem. Yani yanlış yerden aldıysanız diyecek bir şey yok arkadaşlar. Hisseyi alırken biraz nereden gittiğine bakmak lazım açıkçası. Yanlış yerden alıyorsunuz biraz. Böyle yükselip de peşine gittiğiniz zaman olmuyor. Şu anda bir yetmiş ve bir on beşler arasında dönüyor arkadaşlar. bir lirada endeks kaynaklı olabilir gibi görünüyor. bir yetmişi kırarsa zaten endeks de iyi olur. Daha da iyi şeyler olabilir. Yani öyle görünüyor. Kervan bu şekilde arkadaşlar. Başka söyleyebilecek bir şeyim yok. Evet. Bu, bu şekilde. Kırmış hep. Panik satıştan kırmış. Şurası işte bir sıfır beş filan. bir sıfır beş, bir.
Burası da kesiyor. Yani. Peki bu hisseye de geçiyorum arkadaşlar. Bu hisseye de geçiyorum. Burası da buraya veriyor yani. Yani bir liralar bence alınması, önlem alınması gereken yerler. Evet. Kesişiyor, hepsi kesişiyor arkadaşlar. Bütün destekleri buluşturuyor burası. Yani burası çok güçlü. bir liralar psikolojik güçlü bir seviye arkadaşlar. Yani oraya biraz adapte olmuş bütün e, şeyler, çizimler. Dolayısıyla orası kilit arkadaşlar. Oraya bir önlem alınsa fena olmaz.